Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korkunun esaret döngülerini işleyeceğiz. Bu dersler tamamen kendimden kendime tasarlamış olduğum dersler. Kaydetmek istiyorum ve YouTube'a atmak istiyorum. Siz de bunlardan faydalanmak isterseniz faydalanabilir ve içerideki bilgileri daha farklı şekillerde, perspektiflerden nasıl bakılabilir bunları gözlemleyebilirsiniz. Yaşamımızda korku yaşamanın ana nedenlerini incelediğimizde negatif kutupluluğun hangi tarafında olduğumuzu ve sömürülecek en savunmasız noktanın nerede olduğunu değerlendirmemiz gerekir. Burada bahsetmiş olduğu şeylerden bir tanesi, benim hep aklım bilinçaltıma gidiyor. Esasında ne zaman böyle bir beynime böyle bir göz gezdirmeye başlasam aklım hemen bilinçaltıma gidiyor. Ve kutupluluğun esasında nereden oluştuğuna bakıyorum bilinçaltımda. Geçmişte gördüğüm şeylerden bir tanesi aile yapısı içerisinde tartışmalar, işte trafikte gördüğüm kavgalar, iş yerinde insanların makam ve mevki konusunda birbirlerine işte gizliden niyet almış oldukları negatif pozitif alanlar, bunlar bana geliyor. Ve burada en önemli şey sömürülecek en savunmasız noktanın nerede olduğunu değerlendirme bilinci arkadaşlar. Çünkü eğer ki bir noktada olduğunuzda, o noktada olduğunuzda o pozisyon neyi ifade ettiğini algılayamıyorsanız, bilinçli bir şekilde göremiyorsanız, akış dediğiniz şeyin içerisinde o pozisyonla birlikte birçok etkiye maruz kalabiliyorsunuz. Her anlamda niyet, düşünce, talep, belki de sapkın talep, birçok şeyde kalabiliyorsunuz. Korku aynı kutup içerisinde esaret döngüleri oluşturmak için birbirleriyle yer değiştiren kurban ve mağdurlaştırıcılar yaratmak için kullanılır. Yani kökenine baktığımız zaman korkunun esasında bilinç altında oluşmasının sebeplerinden bir tanesi esasında menfaat, tamamen kurban ve mağdur yaratmak için korku tamamen insanın zihnine başkaları tarafından yüklenebilir pozisyonda gözüküyor bu konumuzda. Döngü çünkü devam ediyor. Kendi içimizde, bilinçaltımızda bizim korktuğumuz şeyler üzerinden kendilerini menfaat anlamında ilerleten insanları gösteriyor burada. Dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar, korkunun hangi pozisyonunda kaldığımız bilincini çok iyi bir şekilde değerlendirmek. Eğer ki bu bilinçaltımızda veyahut da düşüncelerimizde bize yani yakınlaşmıyorsa bu düşünce, düşündüğümüz zaman korkunun hangi pozisyonlarındayım bilinci oluşmadıysa, bilincin oluşmadan önceki bilinçaltı veyahut da bilinç dışı alanda kalmış pozisyonlarda Şoka uğramış durumlar, korkuyu yaşamış olan kişinin, tamam mı, bir şekilde nasıl bunun bir korku türü olduğunu o kişiye bilinçli anlamda farkındalık seviyesine getiremeyeceği bir şekilde yara açar. Bu yüzden bu konu tamamen şu anda benim bilinçli bir şekilde kendi bilinçaltımı kontrol ettiğim ve korkuları görebildiğim bir pozisyonda olduğum şekilde kendime ders veriyorum. Yani siz bu spiritüel anlamda bazı seviyeleri aşmamış insanlar, dostlarım olarak, yani bu seviyedeki bir korku anlayışını bilinçaltınızda sezinlediğiniz zaman belki onunla alakalı ciddi anlamda yanlış pozisyon alabilirsiniz. Dikkatli olun çünkü korkuya karşı korku anladığınız andan itibaren veyahut da vermek isteyen kişiyi algıladığınız andan itibaren çok soğukkanlı bir şekilde bilinçli anlamda ne taraftan mağdur olduğunuzu görmeniz gerekiyor. Çünkü olayın bir yaşanılan tarafı var, kurgu tarafı var, bir de bunun hakikat tarafı var, hikmet tarafı var. Yani o mevzuyu kesinlikle ve kesinlikle kendinizde kaybetmeyin. Hakikat çünkü ortaya çıktığı zaman kişilerin de kurgunun içerisinde neleri ifade ettiğini o zaman anlayacaksınız. O yüzden dikkatli bir şekilde bunların hepsini ben kendim çok iyi bir şekilde sezinleyerek kim, nerede, hangi pozisyonda, nerede duruyor, ne amaçla duruyor, orada neden öyle duruyor, bana niye korku veriyor, benim buradaki mağduriyetimin bilinçaltımdaki geçmişimle alakalı seviyesi nedir, neden bağlantılıyım bununla alakalı gibi böyle algoritmalar çözümleyerek ben yoluma devam ediyorum. En önemli farkındalık seviyelerinden bir tanesi de bu olsa gerek. Evet. Bu kutupluluğun hangi tarafında oynadığınızı görene kadar kırılamayacak, değiştirilebilir bir esaret döngüsüdür diyor. Hangi tarafında oynadığınızı görene kadar, yani bunun işte az önce bahsettiğim gibi hangi tarafında, hangi pozisyonunda, nerede, nasıl durduğunuzu, oranın hakikatinin ne olduğunu anlamayana kadar eğer ki kurgunun içerisindeki rollere takılıp giderseniz aynı döngüde geri kalacaksınız. O yüzden döngü içerisindeki hakikati, korku hakikatini, neden bu korku bende var hakikatini anlayabilmek önemli. O esaret döngüsünü kırabilmek adına.
Korkuya dayalı esaret döngülerinin döngüsünü kırmak için korkuya dayalı negatif kutupluluk modelini oynamayı bırakmalıyız ve Tanrı'nın yani Allah'ın koşulsuz sevgisine ulaşmalıyız. Çok önemli bir şekilde şunu söyleyebilirim, bir örnek verebilirim size. Ailenizle alakalı bir kavga yaşandığında ve bu korkuya dayalı olayın içerisinde istemsizce bir şekilde şiddetin yüksek olduğu pozisyonu negatif, şiddetin düşük olduğu pozisyonu pozitif olarak algılayabilip olayın içerisindeki hak kavramını hiç görmeden, hakikati görmeden korkmuş olduğunuz durumun içerisinde nerede pozisyon almanız gerektiğini düşünmeden hızlı bir şekilde almış olduğunuz pozisyonların istemsizce hayatınızdaki döngüyü devam ettireceği bir algoritma gibi düşünün. Beyinde sürekli olarak o enerji dönüp durur. Çünkü o sizin ana ve babanızın yaşamış olduğu bir kavga ve siz bu alanda tabii ki de şiddet dediğimiz zaman, korkuya dayalı, şiddete dayalı korku dediğimiz zaman pozisyon almak zorunda kalıyor istemsizce insan. Bunu sonradan, bu yaşamış olduğunuz kavgaları, korkuları, işte bu tarz korkuları, pozisyon aldığınız korkuları sonradan pozisyonları sökmeniz gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. İşte bir kavga yaşandı. O anda siz bir şekilde bu kavganın içerisinde pozisyon aldınız. Taraf tuttunuz ve bu tarafı tuttuktan sonra ama korkuyu gideremediniz. O yüzden tuttuğunuz pozisyonla birlikte korku esaret döngüsüne giriyor ve sizi enerjisel anlamda çok yoğun bir şekilde bastırmaya başlıyor. O yüzden en başta yapmanız gereken şeylerden bir tanesini söyleyeyim. Burada benim anladığıma göre pozisyonları, yani negatif kutupluluk yönlerini, modellerini, bu pozisyonların içerikleri şöyle düşünebilirsiniz. İşte siz kendiniz bilinçaltınızda konuşabilir bir belleğe sahipsiniz. Yani düşünsel anlamda ağzınızdan ses formatında ses çıkma gibi değil de içeriden de konuşabiliyorsunuz ve kendi kendinize de konuşabiliyorsunuz. Bu yüzden bu korkunun kutupluluk pozisyonu içeride ciddi anlamda farklı planlar, düşünceler, sapkın inançlar, farklı farklı dünyalara açılan kanallar açabilir. O yüzden burada yapmanız gereken en kilit nokta korkunun negatif kutupluluk olan noktasına bilinç giriyorum. Diyorum ki mesela beynimdeki geçmiş yaşamımda işte veyahut da bilinçaltımda her neyse geçmişten bugüne gelene kadar korkuyla alakalı negatif kutupluluk Yaratmış ve benim bu negatif kutupluluk pozisyonunda sürekli olarak farklı farklı pozisyonlarda gezdiğim her yerin kutupluluk pozisyonlarından çıkıyorum. Şimdi oldu, oldu, oldu dediğim anda beynimde bir ışık yandı ve ne oldu? Şu anda bütün geçmişte yaşadığım bütün sıkıntıların, korkuların içerisindeki en başta kutupluluktan çıktım. Bu benim gerginliğimi attı. Oh, başım rahatladı. Anladın mı mesela bak. Böyle devam edeceksin. Yani bir şeyin içine girdiğin zaman direkt korkuya bakarsan böyle aa diye kalırsın. Yani çıkamazsın. Bak oradaki negatif kutupluluk aslında onun anahtarı. Korkunun etrafında dolaşan onun aslında bir anahtarıydı o. Şimdi Yaradan'ın bazen hikmetle alakalı insanlara göstermek istediği şey bu işte. Yani bu şey çok önemli. Hani olayın kendi özünde gösteremediği bazı şeyler olabiliyor bazen. Onu sizin etrafında dolaşa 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 bulmanız gerekebiliyor. İyileştirilmemiş bilinçaltı korkularla yaşayan pek çok insan, çevreleri üzerinde kişisel kontrole sahip oldukları hissini yeniden kazanmak için önemli bir nokta. Korkuların tehdit altında olduğunu hissetmek ve daha sonra başkalarına saldırmak arasında gidip gelir. Çok önemli. Yani kutupluluk dediğimiz şeyin şu anki söylediğim şeyle bağlantısı arkadaşlar tamamen korkunun kutuplulukla bağlantısı korku enerjisini, içeride korku enerjisini aşırı strese sokar bir durumda ve şiddet eğilimi gösterme performansını arttırmaktadır diyor arkadaş. Yani ne demek bu? Şiddet gösterenlerin birçoğu esasında aslında çok korktuğunun belli olmaması için sürekli olarak şiddet eğiliminde olabilirler. Korku birçok insanda şiddet eğilimi yaratıyor diyor burada benim anladığım. Bilinçaltı korkularla ve dış tehdit algılarıyla mı yaşıyoruz? Böylece kendimizi daha güvende hissetmek için çevreyi ve diğerlerini manipüle edip kontrol ediyoruz. Çok doğru. Günlük düşünce ve duygularımızı sıklıkla korku ve zihinsel felç hissi yaşıyor muyuz? Zihinsel felç hissi. Yani işte o stres, yani hani aşırı stres, işte korkunun kutupluluğundaki aşırı stres, korktuğunuz şeye karşı almış olduğunuz pozisyonların aşırı ters olmasından kaynaklı olarak artık beyin felç geçiriyor. Bende de bir süre yaşadığım bir şey olduğu için söylüyorum.
Diğer insanlardan veya durumlardan istediğimizi elde etmek için ne zaman tepki ve korkuyu kullanırız? Korkuyu tetiklediğimizi veya tehdit altında olduğumuzu hissettiğimiz nedensel olaylar ve gerçek nedenler nelerdir? Bunları kendime soruyorum. Korkuyu tetiklediğimizi veya tehdit altında olduğumuzu hissettiğimiz nedensel olaylar ve gerçek nedenler nelerdir? Benim nelerdir? Benim şu arkadaşlar, öncelikle suçluluk psikolojisinden korkarım mesela. Ne anlatmak istiyorum? Hani ben çocukluğumdan bugüne kadar hani baktığım zaman ailevi problemlerin içerisine de baktığım zaman suçlanmak kavramı arkadaşlar, suçlanmak veyahut da o dönem yani travmatik olarak yapmış olduğunuz şeylerden dolayı suçlanmak bir korkudur. Suçluluk psikolojisi bir korkudur. Ben bununla tetiklenirim mesela, suçlandığım zaman tetiklenirim. Neden tetiklenirim? Kendimi aşırı derecede rahatsız hissederim yani. Çünkü bu artık annemin, beni, işte ailemin diğer fertlerinin belli bir kısmının tabii ki de bu konuda aşırı derecede suçlayıcı aslında bilinçleri olduğu için beni endişeye sokan, tetikleyen şeylerden bir tanesi suçlamak. Bu şu anda nasıl çözülebilir? Bu şu anda nasıl çözülebilir? Şöyle çözülebilir. Suçluluk hissettiğim, işte beynimde şu anda mesela bir aşırı bir yoğun bir gri bulut var mesela. Şu anda suçluluk hissetmekten aşırı derecede stres duyuyorum. Ve suçluluk hissetmekten aşırı derecede kaçıyorum. Ve suçluluk hissetmenin ne demek olduğu konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Ve suçlandığım, suçluluğun içerisine girdiğim zaman da veyahut da girmediğim zaman da ne demek olduğunu bilmiyorum. Ne demek olduğunu bilmediğim bir şey olduğu için nasıl davranacağımı da bilmiyorum. Nasıl hareket edeceğimi de bilmiyorum. Ancak hepsinden kaçıyorum hissi var beynimde. Tamamen gri beynim. O zaman toplumun ve kolektif bilincin bana yansıtmış olduğu aşırı derecede suçlayıcı psikolojinin hepsini tamamen bilinç altından kolektif anlamda söküyorum. Tertemiz ediyorum. Alanımı tamamen dönüştürüyorum. Ve sonra buradaki algının benim üzerimde yaratmış olduğu stresi beyin sinir sistemim üzerinden tamamen sökmeye niyet ediyorum. Ve bunun yerine daha tertemiz bir suçlulukla alakalı suçlandığım zaman aşırı derecede yoğun strese maruz kalma nedenlerimin, pozisyonlarının hepsini iptal ediyorum.
Bu şekilde bilinçli bir şekilde bir korku esareti döngüleri çalışması da yapılabilir diye düşünüyorum. Şimdilik arkadaşlar teşekkür ediyorum hepinize. Bu ders Korku'nun esaret döngüleri dersi de böyleydi. Kısa kısa dersler giriyorum. Çok fazla gireceğim için kısa kısa giriyorum. Esasında çok daha işte yarım saatten fazla, işte bir saat falan, bunları ileride eminim eğitim süreçlerinde çoğu insana anlatacağımı söyleyebilirim. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, korkusuzca kalın. Suçlanmak noktasında yapmak istediğiniz şeyleri bastırılmış utançlarınızı, size yönlendirilen suçluluk psikolojisinin üzerini tamamen bastırmaya siz de kalkmayın. Hepsini temizleyerek daha iyi bir yön alabilirsiniz diye düşünüyorum. İyi günler.